Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu Gazi Üniversitesi'nde gençlerle buluştu. Yurdun dört bir yanının demir ağlarla örüldüğünü belirtti. Bakan Uraloğlu yeni projelere ilişkinde detaylar paylaştı. Türkiye'nin mega projelerinin uluslararası alanda ödüller aldığını söyledi.
Bize Ankara-İstanbul arasında doğrudan bir bağlantı sağlayacak olan bir demir yolu daha ihtiyacımız var. Bu da süper hızlı tren olacak inşallah. 344 kilometre uzunluğunda, saatte 350 kilometre hızla gidebilecek olan bir düşünün. Bir anda 80 dakikada İstanbul'dasınız.
Süper hızlı trenle ilgili detayları paylaştı. Türkiye'nin ulaştırma alanında çağ atladığını belirterek projelerin uluslararası camiada ses getirdiğinin altını çizdi.
Uluslararası kuruluşlardan aldığımız birçok ödülün olduğunu söyleyebilirim. Yavuz Sultan Selim Köprüsü, yine Çanakkale Köprüsü, Eyüp Hadimi Viyadüğü, Kömürhan Köprüsü gibi birçok projemizle de uluslararası kuruluşlardan başarı ödülleri aldığımızı söyleyebilirim.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Gazi Üniversitesi'nde gençlerle buluştu. Yurdun dört bir yanının demir ağlarla örüldüğünü belirtti Bakan Uraloğlu.
Ve 2251 kilometre yüksek hızlı tren hattı yaparak ülkemizi Avrupa'da 6. dünyada 8. yüksek hızlı demiryolu işleticisi ülke haline getirmiş olduk.
Uraloğlu yeni projeler için çalışmaların hızla sürdüğünü ifade etti.
Ankara'dan Samsun'a, yani bir lojistik merkez olan Samsun'a, liman olan Samsun'a bir bağlantı yapacağız. Çorum'a kadar olan bölümünün ihalesini yaptık. Devamının ihalesini yapacağız hızlı trende. Yine Karadeniz'de bu Samsun'a indikten sonra Samsun'dan Sarp'a kadar giden bütün güzergahı kapsayan bir proje çalışmasını başlattık. Yüksek hızlı tren anlamında yaklaşık 509 kilometre.
Harita üzerinden yapımı süren çalışmaları gösterdi Uraloğlu. Hem paradan hem de zamandan tasarruf sağlanacağını vurguladı.
Ankara-İzmir. Bittiği zaman 3,5 saate inecek orası. Mesela hemen Karaman'dan başlayıp ta Gaziantep'e kadar giden hat. Mesela Yerköy'den Yozgat'a, işte Bursa'ya, yine İstanbul'dan Kapıkule'ye kadar. Bu kırmızılar yapımı devam edenler.